Çek, çek, çek. Aferin ha. Sol kolu çalıştır. Ha, evet. Yukarı biraz ha. Vur, vur, vurdu, vurdu. Çek, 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 vurdu.
Ailem çiftçi olduğu için çiftçi olacağımı düşünüyordum. Hiç böyle bir hayalim yoktu. Ama hocamın beni keşfetmesiyle bugün kendimi bu camianın içinde buldum. Tarlaya gidiyordum. O yorgunlukla antrenmana gidiyordum. Bazen sabahları antrenman yapıp akşam tarlaya gidiyordum. Ben başarı aldıkça ailem daha da çok güvendi, daha çok arkamda durdu, daha çok destekledi. Her gün başardıkça, her bir yeni derecemde ailem, arkadaşlarım bana gerçekten destek olmaya başladı. Bana inanmaya başladılar. 17.34 attım, şampiyon oldum. Ülkemi en iyi şekilde temsil ettim. Şu an daha yeni kamptan çıktım. Gerçekten çok hazır hissediyorum kendimi. Bayrağımızı göklere, İstiklal Marşımızı okutmaya, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye kararlıyım. Ülkemi en iyi şekilde temsil edip EYOF'tan madalyayla dönmek. Bu başarıları alırken değerli antrenörüm Sercan Ocak öncelikle, sonra aileme gerçekten çok teşekkür ederim. Bugün buralardaysam onların sayesinde buralardayım.
Evet, hadi, evet, güçlü biraz. Kollar güzel. Tam 90'a başla. Bizim Abdülkerim'le maceramız Abdülkerim'in ortaokul yıllarında yetenek taramasıyla başladı. Bu sporcumun bazı testler yaptım. Bu testler sonucunda atma branşına yönelik olduğunu tespit yaptım. Ama bizim en büyük sorunumuz vardı. Abdülkerim köyde yaşıyordu. Gitme kalma sorunu olduğu için biz maalesef ben haftanın belirli günleri köye gidip gelmek zorundaydım. Çünkü elimize taşın altına ne kadar koyarsak o kadar verim alacağını ben düşünüyordum. Çünkü yeteneksel olarak, anatomik olarak da vücudu bu spora yatkındı. Daha sonra antrenmanlar devam etmeye başladı. Biz Abdülkerim'le ilk yarışımızda 73 metrelik bir atışımızla, fırlatma topuyla kendimizi bir ön kulvara attık. Hani bir şeyler yapabileceğimizi hissettik. Daha sonra gülle atma branşıyla Abdülkerim'i antrenmanlarla onu yoğurmaya başladım. Kerim yıldızlarda, gençlerde, U16'da, U18'de hem açıkta hem salonda Türkiye şampiyonluğu oldu. Birçok madalyamız var. Bizim hedeflerimizin bir tanesi artık yani Türkiye şampiyonu olduktan sonra Avrupa Barajı'ydı. Avrupa Barajı'nı geçmek için artık yani antrenman planlamamızı değiştirdik. Günlerimiz arttı.
Ardından Bulgaristan'da uluslararası yarışmada sporcum 17.30'luk derecesiyle ülkemizi ilk adımını, ilk bayrağımızı orada güzel bir şekilde temsil ettik. Avrupa aracını geçtikten sonra artık önümüzdeki gençlik olimpiyatlarında sporcum hak kazandı. Üsküp bölgesinde inşallah orada en güzel şekilde bayrağımızı göklere çekip İstiklal Marşımızı okutmak istiyoruz. Bizleri her zaman yanımızda olan Sayın İlçe Müdürüm, Söğüt İlçe Müdürüm Arif Yavuz'a, Bilecik Genç Spor İl Müdürüm Ramazan Demir'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Atletizm sporu ile 2019 yılının son aylarında tanıştım. Okuldayken antrenörüm Mehmet Akkoyun hocam okula seçmelere geldi. Bu seçmelere ben de katıldım. Dedim hani bakayım geleyim neymiş diye falan. Seçmelere katıldım. Sonra yavaş yavaş antrenmanlara falan geldik. Daha henüz hiçbir şeyin farkında değilim hani sporun ne olduğundan falan. Geldik baktım ille Van'da seçmeler falan yapıldı, yarışmalar. Burada kendi aramızda koşuyorduk. Orada il birinciliği falan elde ettim ilk yarışmam olmasına rağmen. Şehir dışlarına falan çıktık. Güzel başarılar elde ettik. Sonra gitgide bu atletizm sporu ile tanıştık. Güzel başarılar elde ettik. Gelmeye başladık. Yavaş yavaş Fenerbahçe Spor Kulübü'ne de seçildim. Milli takım yarışlarına gittim bayağı. 2024 yılında Şubat ayında Avrupa Cross Kulüpler Şampiyonası'nda takım halinde şampiyon olduk. Bunu 2 yıl üst üste şampiyonluğu elde ettik. Balkan Cross ikinciliğim var. Kasım ayında gitmiştik. Romanya'da yapıldı. Onun dışında Makedonya'da yapılacak olan ilk defa böyle bir güzel başarıya gitmeye hak kazandım. Makedonya'nın Üsküp başkentinde 20-26 Temmuz tarihleri arasında Çocuk Olimpiyatları Festivali'nde gitmeye hak kazandım. Hedefim orada altın madalyayı ülkeme kazandırmak, en iyi şekilde ilimi ve ülkemi en iyi şekilde orada temsil etmek, milli marşımızı tüm dünyaya duyurmak. Bu başarımın mimarları, antrenörlerim Mehmet Akkoyun Hocam ve Münir Akkoyun Hocam'a sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Onlar sayesinde bu kadar güzel başarılara imza attık, atmaya da devam edeceğiz.
Makedonya'da yapılacak çocuk olimpiyatlarında ilimizi ve ülkemizi temsil edecek 3000 metrede madalya gözüyle bakmaktayız sporcumuza. İnşallah yarışma sonucunda madalya alıp ilimizi ve ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek. Günde şu an milli takım kampında haftanın 6 günü her gün çift antrenman şeklinde antrenman yapıyoruz. Yüksek rakımda, sabahleyin yüksek rakımda, akşam ise piste inip antrenmanlarımızı en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Evet, şu an bu çocuk olimpiyatları dediğimiz organizasyon Avrupa'nın en iyileri. Yani o branşta her ülkeden bir sporcu gelmekte. Şu an sporcumuz da ülkemizin en iyi, kendi yaş kategorisinde en iyi 3000 metrecisi. Ülkemizi de Makedonya'da 3000 metre branşında temsil edecek.